Anne ben evdeyim şimdi de geldim. Yine aynı şey oldu.
Burada gayet iyiydin.
Bilmiyorum yani ne dedim, nasıl çıktım yok bende.
Her şey normaldi. <laughs> Bir sıkıntı yoktu.
Anladım. Tamam.
Öpüyorum seni.
Ben de.
Kaçak spor ne haber?
İyi Murat, işin yoksa bana gelsene.
Uğrayayım abi. Birazdan çıkarım.
Gel gel.
Sağ ol, teşekkürler. Vallahi öyle işte yani. Çocukla böyle birden Leyla'nın kardeşiyle oğlum burun buruna kaldık. Yani Yasemin bana bakıyor. Çocuk Yasemin'e bakıyor. Böyle tuhaf bir ortam. Ya Kenan tuhaf tarafı oğlum. Böyle bir kıskandım ya yani. Yani kıskandım gibi hissettim, böyle tuhaf oldu orası be. Koskoca Murat Başkan'a bak. Kıskanmalar falan hiç yakışmıyor ha. Dalga geçme bak sonra. Tamam kız hoş dedik, güzel dedik. Takılalım dedik ama böyle <laughs> kıskanma işi falan bir tuhaf oldu yani. Sen ne yaptın? Niye çağırdın beni?
Leyla dün kaçırılmış.
Leyla kaçırılmış mı? Kim kaçırmış abi?
Yani işte o davayı devam ettirmesini istemeyen adamlar. Onlar işte.
Birader mevzu buraya kadar geldi mi ya?
Yani benim seni buraya çağırma nedenim bununla alakalı değil. Alakalı ama değil yani.
Ne oldu?
Murat sen benim kardeşim gibisin. Biliyorsun bunu değil mi?
Hı hı.
Neler yaşadık seninle. Girmediğimiz delik kalmadı, yapmadığımız haber kalmadı. Güldük, eğlendik, ağladık.
Evet abi. Bir de olduk, düştük de, kalktık da tekrar bir olduk. Evet kardeşiz, evet.
Bana garip şeyler oluyor.
Sana garip şeyler olur zaten. Sen garip ve deli bir adam olduğun için.
Lütfen ciddi olur musun? Vallahi ciddi bir şey söylüyorum. Durur musun bir?
Ben bazı şeyleri hatırlamıyorum. Silinik yok. Bir şeyler yaşamışım ama yok bende.
Nasıl hatırlamıyorsun ya?
Baya. Şu manifesto vardı ya.
Ha?
Katilin yolladığı.
Ha?
Yok o bende. Leyla'yı öptüm. Sana söylemiştim ya. Onu da hatırlamıyorum. O yüzden zaten o kadar kıvırdım.
Leyla'yı öptüğün anı hatırlamıyorsun.
Yok.
Ne diyorsun abi sen ya? Ne diyorsun oğlum sen? Baya baya yani hatırla. Doktora falan gittin mi?
Gittim gittim tabii ki gittim. Doktoru da bilmiyorum.
Ne diyor?
Bazen böyle koca bir gün yok oğlum bende.
Koca bir günü hatırlamıyorsun.
Evet.
Abi.
Zaten biraz da konu bu. Benim bunu Leyla'ya söylemem gerekiyor. Tamam mı? Yani daha dün ya. Daha dün.
Hı.
Kız bütün gece beni aramış.
Ha.
Yokum ortada. Bütün gün yokum.
Dün tüm gün hiç yoksun ha. Öyle mi?
Yani devamlı bahaneler üretiyorum tabii ki. Şöyledir böyledir diye ama nereye kadar sürecek bilmiyorum.
Abi bak bir şey söyleyeceğim. Kenan çok ciddi bir şeyden bahsediyorsun abi sen. Sen şey yaptın mı? Tamam başka bir doktora gidelim abi.
Gideceğim.
Gidelim başka bir doktora gidelim.
Hayatım gideceğim ama konu bu değil. İlk önce Leyla'nın öğrenmesi lazım. Ben tabii ki gideceğim, halledeceğim bunu.
Yani bence aslında Leyla'nın yani şu dönemde öğrenmesi lazım değil belki de. Ha?
Benim yüreğim ağzıma geldi onun o hale geldiğini duyunca. Ben gerçekten seviyorum oğlum o kızı. Anladın mı?
Yani farkındayım. Sen zaten şeye doğru gidiyorsun.
Evet.
Ha?
Yani var kafamda bir şeyler de bu başındaki meseleler bitsin diye bekliyorum hani şu. Şu hadiseler çözülsün, babasının katilleri bulunsun diye bekliyorum ama evet kafamda var bir şeyler.
Kenancığım merhaba. Ben Doğan. Bu ne be? Şaşırdığını biliyorum. Aklından ilk geçen şey benim bir ikizim mi var acaba? Yok. Belki de yapay zekayımdır. Hayır. Ben senim. Sen de bensin. <laughs> İlginç. Kenancığım umarım bunu izlerken araba falan kullanmıyorsundur. Çünkü kaza yaparsın. Şimdi duyacakların küçük bir sarsıntı geçirmene sebep olacak. Ama büyük boşlukları dolduracağız birlikte. Mesela şu hafıza kayıpları. O hatırlamadığın anlar var ya hani. Oralarda sahne benimdi. Manifestoyu ben okudum mesela. Hamdi Atılbay'ı ben öldürdüm. Leyla'yı ben öptüm.
Sonra sen beni öptün Kenan.
Ne diyor bu be? Çok üzgünüm ama sen sen değilsin. Annem baban da senin annen baban değil. Sen o yanan yetimhanedeki bir çocuksun. Evet. Turan ve Nevin seni evlatlık aldılar. Hatırla o yetimhaneye gittiğinde sana neler olduğunu. Nasıl acı çektiğini.
Kalbinin nasıl sızladığını, o kokuların nasıl ciğerlerini acıttığını hatırla. Sen o gün hastalandın. O yetimhane yandığı gün. İşte o gün ben doğdum. Doğan. Sana her şeyi unutturdular. Ama ben unutmadım. <laughs> Bu arada bunların hiçbir şaka değil ha. Yaşadığın her şey büyük bir yalan. Sana bütün görgü tanıklarını, suç ortaklarını anlatacağım. Sana konan çoklu kişilik bozukluğu teşhisini anlatacağım. Süheyl Hoca'yı anlatacağım. Sana ne yaptıklarını anlatacağım. Şu görgü tanığını hatırlıyor musun? O benim adamımdı. Seni bu davaya çekmek için.
Hep sizi yakından görmek istemişimdir.
Yani biz burada soruşturma yürütüyoruz.
Kızına git.
Gerçekleri araştırman için onu ben gönderdim. Birlikte büyük işler başaracaktık Kenan. Ama beni istemediler. Beni kimse istemedi. Evet, sevgili Kenancığım, işte böyle. Artık her şeyi biliyorsun. Gönül isterdi ki karşılıklı oturup her şeyi konuşalım. Ama bu teknik olarak mümkün değil. Artık gerisi sende. Git annene sor. O babacığına bir sor bakalım ne diyecek. Süheyl'e sor. Hepsini teyit edeceklerdir, emin ol. Benden bu kadar. Gerisi sende. Görüşürüz.
Allah Allah. Hayırdır inşallah. Ne oluyor? Oğlum?
Emin misin?
Doğan?
Doğan kim? Sen tanıyor musun Doğan'ı?
Doğan mı? Ben Doğan mı dedim?
Gözümün içine baka baka yalan söylüyorsun şu an. Şu Doğan mı ne olduğunu bilmediğim o şey. Bana bir mesaj attı. Bir video. Hastaymışım ben. Evlatlıkmışım. Doğru mu söylüyor?
Oğlum bak.
Oğlum bak falan deme. Bir şey söyler misin bana? Doğru mu söylüyor?
Bak babanı arayalım.
Yahu bıraksana şu babamı. Yalan söylüyor desene. Yok öyle bir şey desene. Kabus de. Şaka de. Ya delirdin mi sen, bir şey söylesene. Nasıl bir şeyin içindeyim ben şu an? Doğru mu bunlar?
Biz söylemeyi düşündük. Düşündük.
Annem değil misin sen?
Ben seni çok seviyorum.
Sevgi değil ki konu. Konu sevgi değil. Bir daha soruyorum. Doğru mu söylüyor adam?
Doğru. O adam sensin. O adam sensin.
Nevin?
Turan. Hemen gelmen lazım eve, çok acil.
Ne oldu Nevin?
Kenan burada, yanımda. Her şeyi öğrenmiş.
Kapat, kapat, geliyorum. Arabayı hazırlayın.
Oğlum.
Baba, doğru mu bütün bunlar?
Doğru. Duyduğun her şey doğru. Biz senin gerçek annen baban değiliz. Anlatacağız her şeyi sana, inan. Her şeyi hiç merak etme. En başından her şeyi atlatacağız, birlikte aşacağız. İyileşeceksin sen.
Ben neyim peki şu anda? Ben kimim? Bana bir şey söyleyin. Ben ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum.
Biz seni çok sevdik. <laughs> Çok sevdik. Her an. Hayatımızda her saniyesi seni çok sevdik. <laughs> Yani gerçek evladımız olsan ancak bu kadar severdik. Çok sevdik. Biliyorum öfkelisin. Belki de şimdi bizden nefret ediyorsun ama ne olur etme. Ne olur. Bilmiyorum, belki de şimdi bizden nefret etmelisin. Yani öyle bir şey varsa da ben burada hiçbir şey diyemem, bilmiyorum.
Ne hissedeceğim bilmiyorum.
Biz sana söylemeye çalıştık, söylemeyi düşündük ama Doğan engel oldu.
Bu Doğan ne zamanlar geliyor?
İstediği zaman.
Şimdi niye gelmedi?
Bilmiyorum. Senin öğrenmeni de o istedi zaten.
Allah bu nasıl olur? Benim o bütün çocukluğum falan. Bana anlattınız o hikayeleri. Kucağına aldığını söyledi bana.
Hepsi yalandı.
Allah'ım bu nasıl olur?
Sen 6 yaşındaydın biz seni aldığımızda.
Allah'ım nasıl olur? Nasıl bir şey bu?
Uzun uzun süre psikoterapi gördün. Doktor sana her şeyi unutturdu.
Format mı attınız bana?
Yok, öyle yaşayamazdın. Hep hastalıklı bir çocuk olarak, hasta bir çocuk olarak kalırdın.
Peki bu Doğan tehlikeli biri mi? Ben videoda çünkü böyle kötü kötü bakan bir çocuk gördüm. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir şey yapmadı değil mi kimseye? Ha, kötü bir şey.
Yok, yok, yok.
Bir şey mi yaptı yoksa?
Hayır, yok.
Hayır.
Hiçbir şey yapmadı, hiçbir şey yapmadı. Aksine Doğan çok neşeli, çok eğlenceli bir çocuk. Hiçbir şey yapmadı. O ortalığı karıştırmayı seviyor.
Baba bak bir şey söyleyeceğim. Gerçekten sen bana bakma tamam mı? Ben hastalıklıyım. Söylemek istersen söyle ben. Bir şey yok söyleyebilirsin. Bir şey yapmadı değil mi?
Hayır, hayır. Yapmadı.
Kendi söyledi bana Leyla'yı öpmüş. Leyla. Leyla'ya ne diyeceğim ben?
Leyla bunu asla bilmemeli.
Oğlum, oğlum senin çok önemli bir hastalığın var.
Leyla'ya söylemem lazım onu. Ben çok seviyorum onu. Dün gece evlenme teklif ettim ben ona.
Şimdi nasıl açıklayacaksın bunu?
Leyla'nın yerine koy kendini. Ne yapar, ne hisseder, nasıl yapar?
Bilmiyorum, bilmiyorum ki ne yapmam lazım. Bana bir şey söyler misiniz? Ben hiçbir fikrim yok şu an.
Tedavi olmalısın. Tedavi olmalısın. Önce tedavi olmalısın.
Nasıl olacak ki bu?
Ben Süheyl Hoca'yı aradım, haber verdim, yolda geliyor.
Bunlar tamam. Arama kararları, gözaltı kararları hepsini hazırlayın, hakime gönderelim.
Hazırlıyorum savcım.
Tamamdır.
Atlatacağız. Hepsini atlatacağız, geçecek.
Leyla arıyor.
Açma istersen.
Leyla.
Uyanabildin mi?
Uyandım, uyandım.
Kenan, bu son 10 yılın en büyük davası olabilir. Bak kurcaladıkça neler çıkıyor inanamazsın.
Tahmin edebiliyorum.
Sen iyi misin? Sesin bir garip.
İyiyim iyiyim. Başım çatlıyordu da o yüzden bir ilaç aldım.
Geçmiş olsun. Şimdi kapatmam lazım. Ararım ben seni tekrar, olur mu?
Leyla, Leyla.
Efendim?
Seni çok seviyorum.
Ben de seni hayatım.
Hı hı. Hı hı. Thank you very much. I call you back. Hı hı. Burası İsviçre Basel'de bir klinik. Dünyanın en iyi hocalarından biri burada. Durumu anlattım. Gizlilik durumunda bir şüpheniz olmasın.
Peki hocam ben ne zaman gideceğim oraya?
Ben olsam ilk uçağa atlarım Kenan. Bu durumu annenlerle daha önce konuşmuştuk.
Anlıyorum. Ne kadar bir süre var aklınızda?
3 ay, 6 ay, belki bir yıl.
Bir şey söyleyeceğim. Leyla ne olacak? Ben Leyla ne söyleyeceğim?
Bu durum ne kadar gizli kalırsa o kadar iyi senin için.
Hocam, siz bir anda terk etmemden bahsediyorsunuz kızı. Benim yaşadığımdan daha büyük bir travma yaşayacak.
Bu işten acı çekmeden kurtulamazsın Kenan.
Leyla'ya her şeyi anlatınca eline geçecek.
Yardım eder bana. Ha? Destek olur, yanımda olur. Olmaz mı?
Olmaz oğlum, olmaz. Diyelim ki Leyla şizofren ve sen de bunu öğrendin. Ne hissedersin? Ha? Ne hissedersin? Ki bu hastalık çok daha büyük bir hastalık.
Bakınız, kimin nasıl tepki vereceğini bilemeyiz. Kaldı ki burada sorun Leyla'nın ne hissedeceği değil. Doğan ile Leyla arasında ilişki nasıl olacak? Leyla eve geldiğinde yatağında Doğan'la bir kızı gördüğünde ne yapacak? Sen ne yapacaksın Kenan? Hı? Bakınız Kenan Bey.
Yani yok, hayır, hayır. Ben Leyla'ya söyleyeceğim. Leyla'ya söylemem gerekiyor bunu. Olmaz.
Söylemen hiçbir şey değiştirmeyecek.
Bakınız çok romantik düşünüyorsunuz. Ama bu böyle bir şey değil. Bunu sevdiğiniz kadına yapamazsınız. Eğer böyle yaparsanız onu ateşe atmaktan başka bir şey yapmazsınız.
Hiçbir şey demeden ortadan kaybolun diyorsunuz bana.
Söylediğin her şeyi aldım.
Tamam. Sabah 6 uçağı. Öyle ayarlattım bileti. Süheyl Hoca da seninle gelecek. İyileşeceksin. Nasıl olacak bilmiyorum ama bir gün her şeye en baştan başlayacağız. Yine birlikte balık tutmaya gideceğiz. Böyle saatlerce oturup hayattan, kızlardan falan bahsedeceğiz.
Leyla benden nefret edecek.
Belki de doğru olan bu.
Ben son bir kez aramak istiyorum, konuşmak istiyorum onunla.
Sakın bir şeyden bahsetme olur mu? Yalvarırım.